Elif bak ben af dilemeye falan gelmedim. Ben uyuyamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Buraya nasıl geldim onu da bilmiyorum. Ben kendimi kaybettim. Kayboldum.
Git buradan Fırat. Seni duymak istemiyorum. Söyleyeceklerini duymak istemiyorum.
Bak tamam, ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Ağzımı bile açmayacağım. Sadece seni dinleyeceğim. İstediğin her şeyi söyle. Benden nefret ettiğini söyle. Beni artık hayatında istemediğini söyle. Bir şey söyle yeter ki, olur mu? Lütfen. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeceğim ya? Ne söylememi bekliyorsun? Şu fotoğrafa bak. Buradaki kadın mıyım ben artık? Sen buradaki adam mısın? Bize ne yaptığına bak. Bak. Bir şey yapamıyorsun öyle mi? Ben nefes alamıyorum be. Şuna iyi bak. Şu eve bak. Bize ne yaptığına bak. Biz var mıyız artık? Ha? Güneş var mı? Mahvettin bizi. Bunun gibi paramparça ettin bizi. Bir de sesini duymak istedim diyorsun. Hangi hakla? Ha? Kapıma gelip bana yaptığını hatırlatmaya ne hakkın var senin? Ha? Ben seni nasıl seveyim bir daha? Ben sana nasıl dokunayım bir daha ya? Sana olan sevgimi aldın. Sana olan aşkımı aldın. Güvenimi aldın. Her şeyimi aldın benim ya. Ben hayata artık nasıl devam edeyim? Ben söylesene.
Asla hakkım yok. Ben seni seviyorum. Sonsuza kadar da sevmeye devam edeceğim.
Sevme. Beni böyle sevme. Şimdi çık git evimden. Bana son bir iyilik yapmak istiyorsan hayatımdan da, kalbimden de, evimden de git.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.